Amerika Birleşik Devletleri olası bir Kılıçdaroğlu iktidarında P K K'yı devlet olarak tanıyacak. Erdoğan'ın iktidarında ise P K K'ya olan desteği sonlandıracaktır. Bu seçimlerin kazananı Cumhur İttifakı olduğu takdirde Amerika Birleşik Devletleri'nin P K K ortaklığı sona erecektir. Askeri ve siyasi desteği de sonlandıracaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye üzerindeki politikalarını gerçekleştirmesini kolaylaştıracak olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kaybetmesiyle Amerika Birleşik Devletleri ve A B, P K K hususunda politika değişikliğine gitmek zorunda kalacaktır. P K K'ya bugüne kadar verdikleri askeri ve siyasi destekten artık vazgeçecek Türkiye ile olan strateji ortaklığının gereği doğrultusunda Recep Tayyip Erdoğan'ın önerdiği politikalara önem vermeye başlayacaklarından hiç şüpheniz olmasın. Bu şekilde başlayacak yeni dönemdeki stratejik ortaklık ülkemizin lehine olacağı kadar insanlığın da lehine gelişmelere vesile olacaktır. Fehmi Yağlı, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi AK Parti Çorum İl Genel Meclisi Üyesi, geçmiş dönem AK Parti İskilip İlçe Başkanı.